Herkese merhabalar arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Yepyeni bir sezon videosuyla daha karşınızdayım. on altı sezonun bütün ödülleri belli oldu arkadaşlar. Birinci level'ından yüzüncü level'a kadar alacağımız bütün silahlar bu sezon üç tane tam silah deseni geliyor arkadaşlar. Bir tane de rank kastığımız zaman gelecek. Tam dört tane silah deseni almış olacağız. Ayrıca e, çanta desenleri, kas desenleri, kıyafetler hepsi belli oldu artık arkadaşlar. Süper silahlarımız var. Hepsini tek tek beraber inceleyeceğiz. on altı sezonun fragmanında şu anda karşınızda, beraber videoya girişimizi yapalım. Efendim buyurun. Oy, motor deseni çok güzel lan. Oy oy oy, kıyafetlere bak, kıyafetlere bak. Aha, kim vurdu onu? Oy, bakın bunlar özel karakterler arkadaşlar. Şunlar gelen üçlü. Yani Metro modunda Metro Exodus modu geliyor bildiğiniz gibi. Bugün geliyor saat on ikide. E, siz bu videoyu böyle saat on bir gibi falan izleyeceksiniz büyük ihtimalle. O videoda e, gelen şeyler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda kıyafetlerimiz çıkmaya başladı. Bunlar rank kasarak sahip olacağımız silahlar. on altı level'ın on altıncı sezonun e, alacağımız kıyafeti, maskesi, paraşüt deseni ve Thompson deseni alıyoruz. Rank kasarak bunlara sahip olabileceğiz. Bundan sonra da Royal Pass ödülleri önümüze çıkacak. Ama bu, bu video özel, her sezonki gibi beni takip edenler çok iyi bilirler. yirmi kişiye Royal Pass çekilişimiz ve ayrıca Rampage'in sponsorluğunda da iki arkadaşımıza da mouse çekilişi var arkadaşlar. Şu iki tane mouse'u birazdan sizlere gösterip bunları da çekilişte sizlere vereceğim. Bir tanesi inanılmaz mouse, diğerisi de kablosuzlar, kablosuz mouse'lar arasındaki de belki en iyi mouse'lardan biri olabilir. Evet, şimdi bakalım Royal Pass videomuz, hemen bir ileriye saralım yavaştan. Evet, şu anda fragmanını tekrardan izliyoruz, uzun versiyonunu. E, Metro modu geldi bildiğiniz gibi. Bu levye desen de bu arada sürpriz desenlerden bir tanesi. Şöyle bu tarafı izlemiştik zaten. Şöyle evet, şimdi Metro modunun bir modu daha var arkadaşlar. Bu kıyafetimiz yüz level'da vereceği kıyafet ve bayağı bir güzel kıyafet. Önde de Scar deseni var. Bu Scar deseni de bize bir şey hatırlatıyor. Çünkü Scar deseni de bize verecek. Evet, geldi. on altıncı sezonun Royal Pass'i geldi arkadaşlar. Evet, Royal Pass'i almak için neler yapacaksınız? Tabii ki de kanala abone oluyorsunuz. Videonuza like'ınızı atıp yorumlar kısmına Instagram adresinizi yazıp başına da güzel bir şey yazın. İçinizden ne geliyorsa yazabilirsiniz. Direkt yorum atın. Direkt isminizi yazmayın arkadaşlar. Spam kutusuna düşebilir. Başına bir mesaj yazın. Ondan sonra Instagram adresinizi yazın. Çekilişi yirmi kişiye Royal Pass vereceğim. Peki abi biz mouse'da nasıl kazanacağız derseniz mouse'da da hemen gösteriyorum arkadaşlar sizlere. Bir tanesi Rampage'in e, Blaze Fury modeli arkadaşlar. Bu model inanılmaz güzel. E, kendi ağırlığını ayarlayabiliyorsunuz. İçinde hafifliğini, ağırlığının içinde ağırlıklar var. Söküp takıp ağırlığını ayarlayabiliyorsunuz. Üst tarafında makro tuşları var. E, yani bir kere bastığınız zaman üç kere ateş ediyor oyundan. Ayrıca bu programa, bu mouse'a özel e, makro programı var. Geliştirilmiş dünyanın en iyi makro programlarından bir tanesi. Ayrıca de gördüğünüz gibi R G B e, renklerini istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Birinci vereceğim mouse bu. Bunun için de beni Instagram'dan takip edip Rampage'in sayfasında Instagram'dan takip ettikten sonra zaten şu anda ekranda çıkmıştır.
İkisini de Instagram'dan takip edip e, son postlara like atmanız gerekiyor arkadaşlar. İkinci vereceğimiz mouse ise Rampage'in Spectre modeli, modeli arkadaşlar. Kablosuz bir model. R G B e, ayrıca üst tarafından D P I'ni ve rengini de otomatik olarak değiştirebiliyorsunuz. Hemen videomuza şöyle devam edelim. Evet, bir level'da alacağımız set ve e, silah deseni bu arkadaşlar. D P deseni gerçekten çok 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 güzel olmuş. Ben bayıldım D P desenine. D P desenim yoktu. Uzun zamandır D P gelmiyor biliyorsunuz oyuna. Ee, ben gerçekten çok fazla beğendim D P deseni. Siz de en çok fazla beğendiklerinizi bu arada yorumlara yazın arkadaşlar. Hatta en çok beğendiğiniz deseni yazın. Ondan sonra Instagram adresinizi yazın. Oradan çekilişle de yirmi kardeşimizi bu sezon sevindirelim. Belki otuza bile çıkartabilirim. Haberiniz olsun, sağlam bir like gelirse. Şöyle yapalım. Ee, yirmi kişiye ben vereyim. Her gelen bin like başına da ekstra bir kişiye vereyim. Yani on bin like gelirse on kişiye daha, yani toplam otuz kişiye Royal Pass verelim. O yüzden like'larınızı esirgemeyin. Ee, bakalım başka ne desenler bizi bekliyor. Sis desenleri ben çok fazla sevmiyorum. Bu arada bu sağ tarafta e, eski sezonun görselleri var arkadaşlar. O yüzden kafanız e, karışmasın. Abi işte bu geçen sezon vermişti çantayı. O taraf sizi ilgilendirmiyor. Şimdi zaten sol tarafta alacağımız ödüller çıkacak. Ee, bakalım bakalım. Evet, şu anda kas desenine geldik. Kas desenini de zaten bir, ikinci ve üçüncü seviye hallerinde göstereceğim. Kas çok beni açmadı. İlk başta beğenmiştim. Hmm, yirmi level'da vereceği emotlardan bir tanesi buymuş. Güzel. Bakalım başka neler bekliyor bizleri. Emotları ben çok fazla sevmiyorum açıkçası. Alacağım uçak deseni buymuş. Ben çok fazla beğenmedim e, uçak desenini. Bu önceki sezonki aldığımız uçak deseni bence çok daha güzeldi. Şöyle birazcık daha saralım. Oo bak, şeyde vereceği bayağı güzelmiş. yirmi beş level'da ama Royal Pass'te vuruyorum. Bedavada değil. Çok hızlı hareket ediyor gibi geldi. Bir tık daha yavaş olsaydı daha güzel olurdu ya. İnanılmaz hızlı hareket ediyor. Bir de üstteki kıyafete mesela hiç yakışmamış. Üstteki kıyafeti ben gerçekten de beğenmedim ama ileride vereceği kıyafetler var. İnanılmaz güzel ya. Şöyle ileriye doğru devam edelim. Paraşüt desenimiz var. Çok güzel. Bedava olarak verecek. Adamın arka tarafında hayalet, yani bu Metro Exodus modundaki işte e, Serap yaratıp e, kendi takım arkadaşlarını öldüren bir yaratık vardı. O yaratığın görselini koymuşlar. Uçak desenini tekrardan gösterdi. Sevmedim ben uçak desenini ya. Şöyle bir devam edelim. Ha, levye desenimiz var. Uzun zamandır yakın dövüşlerde böyle levye, pala falan vermiyorlardı. E, bu sezon böyle bir levye vermeyi tercih etmişler. Ben beğendim. E, Metro moduna özel olmuş ve gayet de güzel ve şık duruyor. Ee, elli level'da da Uzi desenimiz var. Uzi desenini de ben çok fazla beğendim. Bu sezon dediğim gibi Royal Pass'ten üç tane silah deseni veriyor. D P, e, Scar ve bu Uzi'yi veriyor. Uzi gerçekten güzel. Kullanılabilir. E, bedava verdiği desenler arasındaki en iyi desenlerden bir tanesi olabilir bu arada. Kıyafeti ben çok fazla beğendim. Bu kıyafet inanılmaz güzel. Şimdi şöyle kıyafetimize de bakalım. Şimdi bu kıyafete özel bir tane de kask var. E, kafalığı çıkaracak mı acaba? Onu merak ediyorum. Çünkü şu anda çok güzel durmasa bile E, kendi maskesiyle beraber çok güzel duruyor.
Şöyle, evet bakın şu hali inanılmaz güzel duruyor. İşte soldier diyor, işte asker e, şeyi, kıyafeti gerçekten çok güzel duruyor. Maskesi olmadığı zaman çok anlamlı durmuyor ama maskesiyle beraber ben çok çok beğendim. Şöyle devam edelim bakalım. Evet, çanta desenine şu anda kaça geldik? on altıncı altmışıncı level'daki e, emote'a geldik. Yani güç gösterisi TikTok'ta tabii ki de kullanılır. E, TikTok videolarında ama ben emote kullanmayı çok beğenmiyorum. Siz beğeniyorsanız yorumlara bekliyorum. Ve o beklediğimiz çok güzel çanta geliyor oyuna. Bü- çok büyük geldi ya çanta bana. Yani e, Rhino çantası, işte e, Punk e, Rhino Blackpack. E, çok güzel bir çanta ama çok büyük görseli. İşte şu arada boşluk falan filan da var. Bana çok büyük geldi böyle nedense. Bakalım başka neler var. Süslememiz bu şekilde olacak. O da güzel, böyle e, baykuş gibi yapmışlar süslememizi. E, görmediğimiz ne vardı? Ha, doksan level'da vereceğiz Scar deseni. Abi bence oyundaki geliştirilmiş balkabağı Scar'ı çıkardığımız zaman oyundaki en iyi Scar deseni Royal Pass'ten bize veriyor. Ben çok beğendim. Yani sandığa falan gelse U C basılacak bir Scar. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bu sezon gerçekten para vermeye değer bir sezon. Çünkü alacağınız silahlar, D P'ler, Scar'lar, kıyafetler, levyeler, ileride alacağımız yüz level kıyafeti, arada alacağımız o soldier kıyafeti falan, asker kıyafeti ben çok beğendim. Ee, evet, yüz level kıyafeti de geldi. Bence çok güzel. İnanılmaz güzel bir kıyafet. Ee, iki önceki sezondaki kıyafete benziyordu. Yani on dördüncü sezonun kıyafetine de biraz benziyor. Pelerine falan ve pelerini sabit değil, hareket ediyor. Bu benim de çok çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bitti mi? Bitmedi. Şu anda da sizlere çantaların birinci, ikinci, üçüncü hallerini falan da göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bakın, çantanın birinci hali bu şekilde olacak. Küçük hali bile çok güzel. Normal çantanın birinci hali çok güzel olmaz oyunda, biliyorsunuz. Çok güzel oluyor. İkinci hali zaten bu şekilde. Üçüncü haline çok çok benziyor. Üçüncü hali de zaten büyük hali. Bence Royal Pass'teki verdiki en güzel çanta bu. Kaskın birinci hali. İkinci hali. Kaskımızın da üçüncü hali bu şekilde. Bu yüz şey zaten yüz level kıyafetimiz. Burada detaylı inceleme, incelemeler var. Bakın görüyor musunuz? Tamam, sıkıntı yok. Siz rahatlıkla şu anda görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar emotları falan gösteriyor. Zaten merak edenler geriye sarıp sarıp izleyebilirler. Bunlar da arkadaşlar mesela Atrium Outfit, e, Royal Pass, e, Metro Royale'e özel gelecek e, karakter kıyafetleri bunlar. E, Atrium'un e, dış kıyafeti, Anna'nın dış kıyafeti, e, Milter'ın da dış kıyafeti bunlar olacaklar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi surat farklı. Büyük ihtimalle yeni bir karakter oyuna gelebilir veya böyle bir e, şey de gelebilir. Görsel de gelebilir oyuna. Çünkü böyle bir görselimiz oyunda yok. Yaşlı bir dayımız oyunda yok ama on altıncı sezon Royal Pass yazdığı için büyük ihtimalle Royal Pass'te giyeceğimiz kıyafetler olacak bunlar.
Bunlar Anna'nın outfit A'sıymış. Ee, bunu nereden verecek bilmiyorum mesela. Çünkü yanında hiçbir şey yazmıyor gördüğünüz gibi görsel kısmında. Bunda da yine Royal Pass on altı yazıyor. Yani Military Outfit. Ee, aa adamın ayakları yok lan. Adamın ayakları kopmuş. Normal ayak yapmışlar adama. Demin bu görsel e, görünmemişti. Vay. Bakın on altı sezonda alacağımız kıyafetlerden bir tanesi de bu arkadaşlar. Bunlar sandıklardan çıkabilir bu arada. Tam emin değilim. Evet, bu büyük ihtimalle sandıktan çıkabilir. Bu kıyafet de çok güzelmiş. Abi M K desenine bayıldım ya. Yemin ederim şu M K desenine bayıldım. Umarım şeydir yani, kolay çıkıyordur. Bunlar büyük ihtimalle sandıklardan çıkacaklar arkadaşlar. Ee, Royal Pass'ten kastığımız sandıklar var ya, onların içerisinden çıkacak. Bu M K'yı mutlaka almam lazım benim. M K delisi bir insanım çünkü. Böyle bir tavamız var. Motosiklet de yine şeyden çıkıyor. Ee, sandıklardan çıkıyor. Videonun başında gördüğümüz motosiklet. Bunlar da yine yükleme yaptığımız zaman bir tane S L R deseni, bir tane kıyafet veriyor bizlere. Ben çok fazla beğenmedim. S L R deseni olmayanlar tabii ki de tercih edebilirler. Yani çok fazla beğenmedim ben. Yılan desenli falan olmuş. Başka görebileceğimiz bir şey var mı diye merak ediyorum. Ya bakın bunlar ee, burada gösteriyor zaten. Mobil kısmında şunları görünüyor. Mobil kıyafetler. Bunları da büyük ihtimalle Royal Pass'ten bize verecekler. Ee, şu karakterlerin kıyafetlerini büyük ihtimalle onları değiştirebileceğiz gibi görünüyor. Ha, Rank birde bunu veriyor. Rank altmışta bunu veriyor. Ha, anladım. Tamam. Normalde hani biz e, sezon puanı kastığımız zaman kıyafet açıyorduk ya. Bunu da onunla açacakmışız arkadaşlar. Bu şekilde de görmüş olduk. Yani şunu şunu bedavaya alacağız ama bunu parayla açmak zorunda kalacağız. Ben beğendim ama yaşlı adam görseli böyle bir Battle Royale oyunu için gayet güzel olmuş. Efendim videomuzun geldik sonuna. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çekilişler için de mutlaka Instagram adresimizi takip edin arkadaşlar. İkisi de inanılmaz güzel mouse'lar. Hepinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.